Selamun aleyküm. Bugün sizlerle Derviş ve Kuşun Hikmet Dolu Hikayesini gelin birlikte dinleyelim. Bir gün yaralı bir kuş Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a gelerek kanadını bir dervişin kırdığını söyler ve ondan şikayetçi olur. Hazreti Süleyman hemen dervişi huzuruna çağırttırır ve ona sorar. Bu kuş senden şikayetçi. Neden kanadını kırdın? Derviş kendini savunur. Sultanım, ben bu kuşu avlamak istedim. Önce kaçmadı. Yanına kadar gitti, yine kaçmadı. Ben de bana teslim olacağını düşünerek üzerine atladım. Tam yakalayacağım sırada kaçmaya çalıştı. O esnada kanadı kırıldı. Bunun üzerine Hazreti Süleyman kuşa döner ve der ki, bak bu adam da haklı. Sen niye kaçmadın? O sana sinsice yaklaşmamış. Sen hakkını neden savunmadın? Şimdi kolum kanadım kırıldı diye şikayet ediyorsun. Kuş kendini savunur. Sultanım, ben onu derviş kıyafetinde gördüğüm için kaçmadım. Üzerindeki cübbesi, başındaki sarığı, onun için kaçmadım. Eğer avcı olsaydı hemen kaçardım. Derviş olmuş birinden bana zarar gelmez. Bunlar Allah'tan korkarlar diye düşündüm ve onun için kaçmadım. Hazreti Süleyman bu cevabı çok hoşuna gider ve hemen emreder. Kısası yerine getirin. Kuş haklı, hemen dervişin kolunu kırın diye emreder. Kuş o anda, sultanım sakın böyle bir şey yapmayın. Neden diye sorar Hazreti Süleyman. Kuş sebebini şöyle açıklar. Sultanım, dervişin kolunu kırarsanız kolu iyileşince yine aynı şeyi yapar. Siz en iyisi mi bunun üzerindeki derviş hırkasını ve başındaki sarığı çıkarın ki benim gibi kuşlar bundan sonra aldanmasın. Evet, başka bir hikayede, başka bir duada buluşmak üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, duayla kalın.
Güzel oldu annesi.